Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdin. Gene Mavili Adamın Hobi Dünyası'nda bir makina teçhizat ve ekipman inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda şu anda elimde görüyor olduğunuz Bosch'un profesyonel serisinden bir zımpara makinesi olan Bosch Profesyonel G E X yüz yirmi beş bir A E isimli zımpara makinesini tanıyacağız. Dostlar, bu makine gerçekten almış olmaktan çok memnun olduğum, aynı zamanda çok verimli bir makina. Çünkü aynı zamanda ağır işler için yapılmış, uzun çalışma saatleriyle size senelerce hizmet edebilecek haliyle bir de e, verimliliği yüksek bir makine. Çünkü kazancınıza doğrudan olumlu etki yaratıyor eğer ki bu işlerden para kazanıyorsanız. Bu anlamda gerçekten e, çok da avantajlı bir makine. Arka tarafındaki aynı zamanda talaş haznesiyle çıkan talaşı ayırıp depolayan, hatta ahşap macunu yapabilmek için çok da lazımdır size, hatta talaş da toplayan bir makine. E, dostlar, şöyle yakından şimdi bir tanıyalım. Dostlar, zımparalama yüzeyimiz işte burada gördüğünüz zımparanın takılmış olduğu kısım. Cırt cırt bantlı, şu anda üzerinde e, yüz numara zımpara var. Özellikle zımpara tutuşu çok güzel bir e, disk. Hem döner hem titreşir. İki hareketi aynı anda yapar ve aynı zamanda hızlı e, talaş çıkartmakta haliyle çok etkili bir yapı. Tek parmakla kumanda edilebilen açma kapama tuşu sağ taraftan açılır, sol taraftan kapatılır. Bu şekilde rahatlıkla her ne kadar kullanabiliyorsanız bile benim elime şu şekilde kavramak daha kolay geliyor. Burası talaş haznenizdir. Dolduğu zaman boşaltmak için bakın tutup şunu şu tarafa doğru çeviriyorsunuz. Zaten kendiliğinden ayrılıveriyor. Delik size doğru olacak. Şuradan yanlardan sıkarken şu uçlardaki tırnaklardan, yani patlatmadan, çok sarsmadan alıyorsunuz. Çünkü içinde aynı zamanda talaş birikmiş oluyor. Talaşınızı temizliyorsunuz veya bir torbaya alıyorsunuz. Ahşap macunu yapabilmek için. Sonra bu şekilde içini temizledikten sonra kapatıp Gene şu delik ve şu kısım karşılıklı gelecek şekilde hafif bir yan açıyla şöyle oynatarak yerine oturtuveriyorsunuz. Oluyor, bitiyor. Bu şekilde talaş temizliğinizi de yapabilirsiniz. Ee, aynı zamanda dolan hazneyi boşaltıp gene çalışmaya devam da edebilirsiniz. Ee, şu kısımda titreşim aynı zamanda dereceleri vardır. birden altıya kadar gider. Döndürerek ayarlarsınız. Ee, bir numaralı titreşim ayarı en düşük titreşimlidir. altı en yüksek titreşimli ayarıdır. Mesela e, ilk zımparalamada hızlı talaş çıkartmak istersiniz. İşte o aşamada titreşimi mesela beşe ya da altıya kadar çıkartabilirsiniz. Bu talaş üretme hızınızı ve tabii ki zımparalama hızınızı arttırır. İşte o aşamada aynı zamanda mesela diyelim ki kırklık veya altmışlık her neyse çok iri dişli zımparalar da tabii ki kullanmanız önerilir ve gerçekten çıkacak talaş miktarı çok artacaktır. Sonrasında artık e, zımparalama hani kıvamını biraz daha düşürmek anlamında diyelim ki zımparayı çıkartır. Yerine mesela diyelim ki yüzlük bir zımpara koyup ardından daha e, parlak bir yüzey elde etmek istediğinizde titreşimi mesela beşten ya da altıdan diyelim ki üçe dörde kadar düşürebilirsiniz. Haliyle çok kalın zımparalarda yüksek titreşim oranı, orta kademe hani dişli zımparalarda orta kademe titreşim ve mesela diyelim ki P iki yüz yirmi gibi çok ince bir zımparada ta birinci kademeye kadar, yani en alt seviyeye kadar mesela düşürmeniz de önerilir. Bu da şimdi aynı zamanda e, yapılan işin aşamalarına göre kısacası değişen mesela bir titreşim ölçüsüdür. Özellikle çok fazla kullandığınızda hani soğumasını isterseniz esasında çalıştırmadan yüksek devirde havada şöyle birkaç dakika kendiliğinden çalıştırmanız da gene bir başka seçenek olarak çalışmadan içindeki fanın dönmesi makinayı biraz daha hızlı soğutması anlamında hani etkili olduğu söyleniyor.
Onun haricinde de gerçekten birkaç saat devamlı hani kullanmanıza neden olacak kadar çok büyük bir iş üzerindeyseniz işte o zaman e, ister istemez biraz beklemesi de gene hani gayet makul oluyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Şimdi hızlı talaş çıkartmak için zemine kısacası makinanızı bastırmayın. Çünkü bu aynı zamanda mekanik sisteme ve e, titreşimli sisteme zarar vereceği için bu sefer makinanızın ömrünü azaltacaktır. Zaten makinalar e, hani hafif makinalar değil, ağırlıkları bile yeterli esasında. Biraz da hani baskı uygulamanız çok yeterli. Kalanı bırakın makina yapsın, bastırarak makinanıza zarar vermeyin. Onun yerine zımpara büyüklüğüyle tekrar söylüyorum. E, zımpara kum değerlerini kısacası değiştirerek, arttırarak ya da küçülterek kısacası zımpara ölçünüzü değiştirmek suretiyle düzenlemeler yapın. Şimdi makinamız e, oldukça sessiz çalışan bir makina olduğu için özellikle evde hobi kullanıcılarının çok hoşuna gidecek de bir makine. E, insanları ve apartman ahalisini gene hani rahatsız etmeyen bir makine. Buradan tutup çalıştırıp sadece kaydırıyorsunuz ahşap zeminin üzerinde o kadar. Mesela ilk zımparalama için ben e, ta altıncı kademeye kadar çıkartacağım. Şurada mesela yaşlı bir ahşabımız var. Dışı artık kirli ama buna karşılık şimdi ahşabın üzerindeki bu damarların artık desenlerine bakarsanız e, bu tip tahtalar aynı zamanda mesela e, bıçak sapı imalatında çok güzel oluyor. Hele bir de sap haline getirip ardından verniksiz pinoteksin içine, hani kutusunun içine koyup bir gecede beklettiğiniz zaman bu ahşap o böyle pinoteksi bir çekiyor içine, kuruduğu zaman kemik gibi oluyor. Kalitesine ve güzelliğine doyum olmuyor. Mesela bu. Hani dışındaki artık hani kir birikintisi, şu busu bayağı bir rengi değişmiş mesela. Hani ince tahtalara uygun değil bu makineler aslında ama kullanalım.
Evet arkadaşlar. Hızlı bir biçimde bakın. Ötesi ve berisi. Ve ahşabın bütün dekoratif yapısı, dikkat ediyorsanız, çıkmaya başladı. <clears throat> Hani yüzde yüz yirmi arasında çok fazla bir fark yok ama yüzde bir deneyelim ve artık bitirelim. Hem dönüyor hem titriyor. İki hareketi birlikte yapıyor. Evet arkadaşlar. Bir anda böyle açıverdi. Ve aynı ölçüde, aynı kıvamda gayet güzel bir biçimde pürüzsüz. Ve şuraya dikkat edin. Çizgiye, çizginin ötesine ve çizginin bu tarafına. Evet arkadaşlar, gerçekten özellikle yüzey zımparalamakta çok başarılı bir araç. <clears throat> Özellikle çeşitli kademelerde yapacağınız zımparalar aynı zamanda ee, daha profesyonel çalışmanız imkanını sağlıyor. Başında da söylediğim gibi atıyorum mesela kırk kumla veya altmış kumla başlayıp sonra efendim mesela diyelim ki seksen ya da yüz kuma düşürüp sonra yüz yirmi kuma kadar düşürüp mesela diyelim ki altıncı kademeden e, diyelim ki dördüncü kademeye düşmüşsün. Ta oradan birinci ya da ikinci kademeye kadar aynı zamanda kademe kademe titreşimi de düşüre düşüre yapabileceğiniz, kısacası zımparalamanın hassasiyeti çok iyi. Ve dediğim gibi çok uzun süre ve uzun çalışma saatleriyle aynı zamanda size hizmet edebilecek bir makine ve ahşabın üzerinde yağ gibi kayıyor gidiyor. Bir de patlatmamaya çalışıyorum. Kibarca açtım. Arkadaşlar şu kadarcık işlem bize bu kadar da aynı zamanda talaş çıkarttı. Yani çıkarttığı talaş da az da değil. Anlatabiliyor muyum? Bir avuca yakın talaş almış yani bize. Evet dostlar, bu da gerçekten böyle güzel bir makine. Hatta diyebilirim ki size mucize bir şey. Bu anlamda gerçekten aldığınızda seveceğiniz bir makine diyerek yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.